Soba açılışı yapacağız. Kamp sobamız var. Bir arkadaşımız getirdi. Dedik ki biz kanalımızdaki abonelerimiz için bunu saklayalım, muhafaza edelim. Birkaç gün önce almıştı. Şimdi açılışını yapacağız. İçinden nasıl bir şey çıkacak şahsen ben bilmiyorum. Arkadaşın ürünüydü. O almıştı. Bana da sürpriz olacak. Hemen kutuyu açmaya başlayalım. Evet, açalım bakalım kutumuzdan nasıl bir soba çıkacak. Muhafazası güzel. Saklama anlamında. Kutuyu dikkatli açın. Benim gibi hor kullanmayın. Yine aynı kutu içerisinde saklayabilirsiniz. Evet, biraz ağır, onu söyleyeyim. Sağlam, kaliteli bir ürün olduğu görülüyor. Şimdi şöyle küçük bir inceleme yapalım. Size doğru çevireyim. Neleri var? Öncelikle geniş bir ateş yakabileceğimiz güzel bir alanı var. Bunun içinde ızgaraları var. Maşası var külünü çekmek için. Şöyle bir çıkaralım. Evet. Evet. Bu kısım camlı arkadaşlar. İçeride ateşi görme şansımız var. Bu önemli bir detay. Şimdi fırın kısmına bakalım. Evet, fırın kısmında da borularımız var. Hemen onları çıkaralım. Takalım da yerine. Şöyle bir. Evet, boru. Evet, geniş ağız aşağıya gelecek.
Evet, şapkalı olması önemli. Çünkü her zaman bu kadar ideal şartları bulamayabiliriz. Yağmur yağması durumunda bu bize büyük avantaj sağlayacak. Başka bakalım fırınımızın içinde ne var? Sobanın üzeri için ateşin büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliriz. İçerisine koyacağımız çay yapmak için demlik ya da tencere, ona göre ayarlayabiliriz. Ya da hiçbir şey koymayacaksak. Evet. Oo, bu güzel bir ürün. Bakın şimdi bunu yerleştirdiğimizde burada patlıcan, biber közleyebiliriz. İlk aklıma gelenler. Bu tarafta et pişirebiliriz. Tabi sobaya zarar vermeyecek şekilde, yağ akıtmayacak şekilde bu ürün gayet güzel bir şekilde burada kullanılabilir. Onun dışında bakalım şöyle. Bakın, külü için gayet kullanışlı. Hemen bunu döker yerine koyarız. Ebatları anlamında gayet ideal. Bakın, küçük bir soba. İstediğimiz yere portatif şekilde taşıyabiliriz. Muhtemelen sacı da kaliteli. Bu anlamda da sıcaklığın ne kadar yüksek olursa olsun odun da kullanabiliriz. Kömür de bunun yanmasına, delinmesine izin vermeyecektir. Her sıcaklığı muhafaza edecektir. Şimdi bir de bakalım ki ateşle sınavını nasıl verecek. Cayır cayır yanmaya başladı odunlarımız.
Evet, biliyorsunuz ben ateş yapma konusunda çok mahir değilim. Daha çok tüp ve benzeri şeyler kullanıyorum. Arkadaşımız bizim için hemen yaktı. Harika da bir sıcaklık vermeye başladı. Yakımı kolay. Zaten çekimlerde de göreceksiniz. Havalandırma kanalları çok iyi. Hemen sıcaklığı verdi. Fırının içine de çok güzel. Kısa sürede daha 1-2 dakika oldu ama ateş yanalı. Harika bir sıcaklık verdi. Borumuzdan çok güzel şekilde dumanı çekiyor. Harika bir yanması oldu. Şimdi biraz daha közlenmesini, büyük odunlar atmayı bekleyelim. Ardından da bugün menümüzde tavuk ve et olacak. Onların hazırlıklarına geçeceğiz.
Yeter.
Tavuk ve et menümüz var demiştik. Görüyorsunuz tavuğumuzu bu şekilde sosladık. Biraz soğan, biraz da patatesle güzel bir fırında tavuk yapacağız. Hemen bunu sobanın fırınına bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle, yani bir şey söylemeye de gerek yok. Sıcağı çok fazla olduğu için şuralarda küçük yanık gibi görünüyor ama çok güzel kızarmış olduğunu gösteriyor. Harika oldu. Biraz daha kaldı mı tamamdır. Oo. İşte nar gibi kızarmak dedikleri bu. Gerçekten de enfes görünüyor. İnanılmaz da bir koku geliyor. Yani bunu yemek gerçekten bize çok büyük bir keyif verecek.
Şimdi de tavuğumuzun son aşamasına geldik. Onunla birlikte etimizi de yiyebilmek için şöyle açtık sobanın üstünü. Demir döküm tavamızı koyduk. Şimdi et yapacağız. Et için böyle bir tavada yapıyorsanız önce zeytinyağınızı koyacaksınız. Üstüne de olmazsa olmazı ete tadını verecek olan tereyağımızı koyuyoruz. Aynı tarz eti kullanırım ben. Sırt bonfile yağlı olacak. Şöyle güzelce tavamızda yağımız cozurduyor. Ona kesinlikle sırt bonfileyi hiçbir işlem yaptırmayız. Olduğu gibi bu şekilde tavamıza koyarız. Etin sertleşmemesi için daha önceden herhangi bir baharat ya da tuz kullanmıyoruz. Pişerken hem tuzunu atacağız, kaya tuzumuzu, hem de karabiberimizi sadece. Başka bir baharat da kullanmayacağız. Çok güzel olacak. Hafif dövülmüş et olduğu için kısa sürede zaten pişiyor. Şey yapmanıza gerek yok. Şöyle çevirip mühürlemeniz lazım. Onun dışında 1-2 dakika içinde de zaten pişmiş oluyor. Mühürledikten sonra şöyle tuzunu atıyoruz. Evet. Hafif de karabiber. Başka da yapmamız gereken bir şey yok. Evet arkadaşlar. Tavuk tamamdır. Bundan sonrası ziyan olur. Eğer daha fazla kalırsa harika, kıpkırmızı oldu. İçi çok güzel pişti. Patateslerimiz, soğanlarımız çok güzel oldu. Altında harika bir yağımız oluştu. Keşke imkanımız olsa pilav yapabilsek. Çok güzel bir bulgur pilavı olur. Tavsiye ederim, o suyu dökmeyin kesinlikle, bakın. Evet, etlerimiz de burada pişiyor. Çayımızı demledik. Dört dörtlük sobanın her imkanını kullandık. Şimdi etimiz vardı. Onları atmıştık.
Şunları görüyor musunuz? Yani böyle bir nar gibi kızarma yok. Gerçekten harika oldular. Şimdi biraz burada kedi vardı, o yüzden şöyle ulaşamaması için farklı <laughs> düzenekler kurmuştuk. Şimdi artık etlerimizi alalım ve bunları da afiyetle yiyelim. Harika bir gün oldu. Ne diyebilirim ki? Gerçekten sobamızı yaktık. Çayımızı demledik. Tavuğumuzu pişirdik. Etlerimiz hala pişiyor. Bir ara verdik şimdi, tavuk arası. Etleri almak için geldim. Hem de buradan size bir veda edeyim istedim. Muazzam, çok güzel bir gün geçirdik. Soba parasını son kuruşuna kadar hak ediyor. Onu da görmüş olduk, denedik. Gerçekten de çok iyi sonuçlar aldık. Mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Ebatları anlamında belki sedan araçlarda taşınması biraz zor olabilir. Yer kaplayabilir ama kesinlikle doğayı sevenler için, kamp yapmayı isteyenler için muazzam bir ürün. Mutlaka bu tarz, bunun benzeri ürünleri tercih ederek siz de doğada keyifli zaman geçirebilirsiniz.